Herkese merhabalar. Ee, Bugün Miyav Market Kasasına Gir görevini yapacağız. Evet, e, şöyle indim ben. Şuraya ineceğiz. Burada bir ev var. Ee, Buradan hızlıca bir silah alıp hemen ilerideki boss'u öldürmemiz gerekiyor. Şimdi bu içerideki boss'u bulmamız lazım. Evet, buradaymış. Hemen buradaki kartı aldım. Bunlar çok fena vuruyor. Evet, kasamız burada. Evet. Görevimiz bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Şöyle sol üstte de göründüğü gibi.